Uzman Coin'den herkese merhabalar. Yeni bir canlı yayında sizlerle birlikteyiz. Çok çok önemli bir canlı yayın. Fed'in yedi Kasım'daki faiz kararından önceki son enflasyon verileri birazdan açıklanacak. Tabii ki enflasyonun düşmeye devam etmesi, daha doğrusu daha doğru bir tabirle enflasyondaki artışın düşmeye devam etmesi bekleniyor. yüzde iki nokta beşten Ağustos ayında iki nokta üçe Eylül ayında manşet enflasyonun yıllık bazda düşmesi bekleniyor. Tabii yüzde dokuzlardan buraya geldi. iki bin yirmi ikinin Haziran ayında yüzde dokuz o geçici dediği Fed'in, Jerome Powell'ın, politikacıların o geçici, merak etmeyin, telaş edilecek bir durum yok dedikleri enflasyon aslında çok da telaş edilecek bir durum olduğunu hepimize bu geçen iki senede gösterdi. Tabii tüm bunları birazdan konuşacağız ve her zaman olduğu gibi konuğumuz Erkan Öz, ekonomi gazetecisi Sayın Öz bizlerle yine e, dünyadaki gelişmeleri de tabii ki artık ekonomik e, gidişattan dünyadaki gelişmeleri de bağımsız tutamıyoruz, küresel gelişmeleri. Hepsini konuşacağız Sayın Erkan Öz'le. Hocam merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Sağ olun, teşekkür ederim. Şimdi dediğim gibi tabii yine İsrail-İran gerginlikleriyle maalesef yaşananlarla birlikte insani açıdan da kötü günlerden geçiyoruz. Ama baktığınızda petrol fiyatları yine artmaya başladı. Onun dışında tabii ki Amerika'da Fed'in elli baz puanlık bir indirim yapma ihtimalinin gittikçe azaldığını görüyoruz. Enflasyon düşecek, yüzde iki nokta üç beklentileri var sözleri. Sizce ne kadar gerçekçi? Petrol fiyatlarının artması bugünkü enflasyon verisine sizce yansır mı?
Hemen yansıyacağını pek düşünmüyorum açıkçası. Bu muhtemelen bir sonraki enflasyona bir yansıma olursa oraya e, daha çok sirayet edecektir. Şu anda daha çok yeni e, olan bir hadise. Yani e, bunun şu anki enflasyon rakamlarına girmesini pek olası görmüyoruz.
Tabii.
Ama e, tırmanma devam ederse, yani bir de bu seksen dolarlarda da durmayıp doksana doğru tırmanmasına yol açacak olaylar meydana gelirse, mesela İsrail, İran'ın petrol tesislerini vesaire hedef alırsa, e, o zaman tabii başka bir tablodan bahsedebiliriz.
Tabii yani en önemli konulardan biri de İsrail'in karşılık vereceğim deyip hala sessiz kalmaya devam etmesi. Şu da bir gerçek. Dediğiniz gibi petrol sahalarını vuracağı iddia ediliyor. Bazı haber kaynakları bir dönem o haberler azaldı ama nükleer tesislerini vuracağını iddia ediyordu. Sonra dendi ki nükleer tesisler aslında e, tepelerin çok çok altında, dağların altında. Dolayısıyla oraya hani yetişecek bomba yok İsrail'de. Hatta bazıları Amerika'nın bile böyle bir bombası yok diyordu. Tabii bunlar dolaylı yoldan belki finans dünyasını etkileyen konular ama sizin beklentileriniz bu anlamda nedir? Yani Fed'in yedi Kasım'daki e, faiz kararına sizce bugünkü enflasyon verilerinin bir etkisi olur mu? Çünkü bir ay var ve bir ayda köprünün altından çok fazla su akabilir.
Tabii bugün beklentinin altında bir enflasyon gelirse e, o zaman belki Fed için bir elli baz puan kapısı daha açılır mı e, diye düşünülüyor ama e, zaten hani burada konuştuk daha önce. E, aslında bu ilk elli baz puan da zaten çok mantıklı bir seçim değildi.
Tabii.
Yani işte dün e, Fed'in o toplantı tutanakları açıklandı. E, orada da gördük ki aslında üyelerin önemli bir kısmı da buna karşı çıkmış. E, yani Powell'ın işte siyasi e, bir adeta gösterisiydi bu elli baz puan. Hani beni seçin, <laughs> benimle devam edin, demokratlar kazanırsa diye. E, o yüzden hani yirmi beş baz puanla devam edilmesi e, olasılığı daha yüksek. Fakat bunda piyasaları bozacak bir şey de yok bence. Şimdi altın fiyatlarının işte bu yüzden durduğu iddia ediliyor. İşte yirmi beş baz puana düştü indirim beklentisi, o yüzden altın artık artmıyor falan gibi. Altın o kadar çok hızlı bir şekilde arttı ki yani e, hiçbir şey olmasa da aslında yavaşlaması gerekiyor. Belki Bitcoin de o yüzden altınla paralellik kurup şu anda biraz daha beklemede kalıyor. Ee, aynı şekilde aslında Bitcoin'de de büyük artış var. Yani biz kripto e, yatırımcıları olarak böyle bunları büyük artışlar olarak görmüyoruz ama mesela bir yıl öncesine kıyasladığınızda Bitcoin şu anda yüzde yüz yirmi dört, yüzde yüz yirmi beş yukarıda. Ee, e, bu klasik piyasalardaki yatırımcılar için çok büyük artışlar bunlar. Yani kripto için yetersiz, <laughs> kripto yatırımcısı için yetersiz. Ama e, şimdi E T F yatırımcılarının çok fazla buraya geldiğini, bunların çoğunun klasik yatırımcı olduğunu vesaire düşünürsek bunlar için çok büyük e, zaten bunlar artışlar. O yüzden özellikle altının mesela dinlenmeye geçmesi, biraz geri çekilmesi aslında son derece normal. Bunu işte Fed elli baz puan yapmayacak, yirmi beşte kalacak, o yüzden tüh tüh vah vah diye yorumlamak da bence saçma olur. Önemli olan bizim için risk, bu Orta Doğu'daki e, olaylar, yani burada eğer petrol fiyatlarını etkileyecek büyüklükte başka hadiseler meydana gelirse, petrol fiyatları doksan doların üzerine falan tırmanırsa, işte enflasyondaki gidişatı bozarsa, o zaman Fed'in faiz indirimlerinde acaba e, bir duraklamaya gider mi e, diye bir senaryo ortaya çıkar. Yani pas geçer mi acaba diye bir senaryo ortaya çıkabilir. Onlar bizim için aslında tehlikeli olur.
Tabii bir dönem hatta o da söyleniyordu. Eylül ayı içinde söyleniyordu ama Eylül ayında dediğiniz gibi pek de altında bir mantık bulamadığımız şekilde elli baz puanlık indirim geldi. Gerçi siz o gün de açıklamıştınız. Yani biraz daha politik bir karar olduğunu söylemiştiniz. Onu da belirtelim. Şimdi tabii dediğiniz gibi bu arada Bitcoin'deki bir yıllık artış çok ciddi. Ben hatırlıyorum hocam. Hamas'ın o ilk saldırısında yedi Ekim'de mesela otuz bir otuz iki bin dolar civarındaydı Bitcoin. Hatta o saldırının ardından Bitcoin'de de bir düşüş gelmişti. Yani otuz binlere doğru bir düşüş gelmişti ama sonra dediğiniz gibi E T F'lerle birlikte çok ciddi bir artış oldu. Şimdi dediğiniz gibi karmaşık günlerden de geçiyoruz. Yani Fed tekrardan frene basar mı? Basarsa enflasyon ne duruma gelir? İyice resesyon korkuları artar mı? Yani yatırımcılara bu anlamda sadece kripto para yatırımcıları da değil aslında. Siz ne öneriyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz? Sanırım hocanın mikrofonu...
Gidecek.
Evet, mikrofonunuz şimdi açıldı. Tekrar başlayabilirsiniz hocam.
Bir öneri olarak değil de e, yatırımcılara e, şunu salık verebiliriz. Yani özellikle bu Orta Doğu'daki gelişmelerin ne olacağını e, yakinen takip etmemiz gerekiyor. Ha, burada ne beklentim olabilir?
Tabii.
Aslına bakarsanız bence İsrail için de İran için de en uygun senaryo İsrail'in İran'ın nükleer tesislerini hedef alması. Çünkü İran'ın petrol tesislerini hedef alınca ne olacak? İsrail zaten dünya kamuoyunda feci halde sıkıştırılmış durumda Gazze'de yaptığı bu soykırım nedeniyle. E bir de dünya ekonomisini berbat hale getirirse e bundan ne kazanım olacak? İran iki gün sonra o rafinerileri tamir edecek, tekrar ticarete başlayacak ama nükleer program ilerlerse e, bu son yaptığı saldırıda gördük ki İran isterse balistik füzelerle İsrail'in e, hava savunmasını çok da kolay bir şekilde aşabiliyor ki Amerikalılar da yardım ettiği halde e, aslında bu teknoloji Rusya'dan İran'a geçmiş bir teknoloji, hipersonik füze teknolojisi. Rusya zaten bunu yıllardır söylüyor. Bak bizde böyle füzeler var. Bizim üzerimize gelmeyin. Sizin elinizdeki hava savunma sistemlerini e, çöp haline getirecek bir teknoloji icat ettik. Hipersonik füzeler. İşte bunları İran da şu anda kullanıyor ve İran eğer bunlara nükleer başlık takarsa İsrail için gerçek tehlike bu. O zaman İsrail'in nükleer tesislere saldırması, eğer bir saldırı yapacaksa e, gerçekçi olan bu. Ama bunu nasıl yapacak? İşte uçakların geçeceği hava sahalarını işte diğer ülkeler kullandırmayacaklarını söylediler. Ürdün, Irak, işte Suudi Arabistan. Hadi Irak'ı sallamadı diyelim. Zaten orayı işte Şii milislerden dolayı hedef aldı diyelim. E, Ürdün'ü nasıl geçecek? E, Amerikan yardımı gerekecek vesaire. Ama Amerika da işin içine girerse bunlar bir İran'ın nükleer programını böyle en azından yok etmeseler bile bir geri plana atacak bir saldırı yaparlarsa hem e, açıkçası karizmayı kurtarırlar, hem İran'ın da işine gelir bu. Çünkü İran ekonomisi çökerse rejimin çökme tehlikesi var İran'da. Yani birkaç tane petrol rafinerisi vurulursa, İran ekonomisi tamamen durursa rejimin çökme tehlikesi var. Ama rejim nükleer tesisleri vurulsa bile hayır vurulmadı, biz çalışmalarımıza devam ediyoruz diye de açıklayıp iç kamuoyunu öyle de oyalamaya devam edebilir. Aslında İran'ın işine gelecek seçenek de budur. Ee, ama nasıl bir gelişme olacağını e, doğrusu kestirmek güç. Çünkü e, yani karar verici noktada olanlar zaten akıllı insanlar değil.
Tabii.
Yani akılla hareket etmedikleri belli. Yani iki tarafta da akılla hareket edilmediği belli. O yüzden ne olacağını bekleyip göreceğiz açıkçası. En kötü senaryoya karşı tabii ki her zaman hazırlıklı olmamız lazım. Eğer petrol fiyatlarını uçuracak bir sıkıntı doğarsa, işte İran'ın parçalanıp Suriyelileştirilmesi gibi bir senaryo, daha da kötüsü, işte bütün Orta Doğu'yu tekrar içine alacak böyle bir vakum oluşturacak, işte İran'ın karşılık olarak Suudi Arabistan'ı vesaire başka petrol üreticilerini sıkıntıya sokacak senaryolara girmesi gibi senaryolar bizim için sıkıntılı senaryolardır. E bunlar için de e, tedbirimizi yine burada konuşmuştuk. Üç tane ana senaryo var. Bunların e, üçü de işte piyasaya tamamen e, girmemek üzerine kurulmuş ya da e, çok e, önemli sinyaller aldığınızda hemen dışarı çıkmak üzere kurulmuş stratejiler. E, özellikle bir tanesinden bahsedecek olursak hani e, bütün varlığınızla e, piyasaya girilecek bir durum değil bu kadar çok risk varken.
Tabii.
Ama e, eğer bu senaryoları atlatabilirsek, bir şekilde bu savaş senaryosunu atlatabilirsek piyasalarda bir sıkıntı var mı? Ben piyasalarda bir sıkıntı görmüyorum. Bugünkü enflasyon rakamlarının da çok aşırı bir sürpriz yapacağını beklemiyorum açıkçası. E, likidite koşulları iyileşmeye devam ediyor. Amerika'da hemen kriz olacağını gösteren herhangi bir gösterge yok. E, tabii bir Amerikan ekonomisinin kötüye gittiğini görüyoruz. Belki altı ay sonra, belki bir yıl sonra sıkıntılar büyüyecek, öyle gözüküyor. E, Çin tarafında ekonomi çok kötüye gidiyor. O yüzden Çin e, Merkez Bankası ve Maliye Bakanlığı'nın bir paket daha açıklaması bekleniyor. Yani zaten büyük paketler açıkladılar. Ekonomiye ve piyasalara destek olacak. Şimdi cumartesi günü bir paket daha açıklamaları bekleniyor. Yani bu tarafta da hani Fed dışındaki merkez bankalarında da durum olumlu.
Hocam
Başımızda bir tek bela var. Netanyahu'yla İran.
o Orta Doğu. Evet.
Yani bunlar <laughs> evet.
Üç buçuk oldu saat. Ee, hemen enflasyon verisini bir canlı canlı açıklayalım hocam. Sözü yeniden size vereceğim ki Çin'den gelen haberler de çok önemli tabii. Salı günü hayal kırıklığı yaratmıştı ve iki nokta dört. Evet, beklentiler iki nokta üç idi ama iki nokta beşin de tekrardan altına düştüğünü söyleyebiliriz.
Hmm. Biraz üstünde.
Hocam buyurun, neler söylemek istersiniz?
Çekirdek enflasyonun ne kadar geldiğini görebildiniz mi?
Çekirdek enflasyona da bakalım. O da üç nokta iki bekleniyordu. Çok daha yüksek e, manşet enflasyondan. üç nokta üç gelmiş çekirdek enflasyonda.
O da kötü.
Evet, bir yükseklik var tabii.
E şimdi o zaman biraz tabii kötü. Şimdi e, durum kötü. E, yani enflasyonun bir tık özellikle çekirdek tarafında üç nokta üçe çıkmış olması, yani geçen seferden yukarı gitmiş olması e, tabii Fed'in elini şimdi daralttı. En fazla yirmi beş baz puan kesinti yapabilirler.
Tabii.
E, aslında bu manşetteki tablo o kadar korkunç sayılmaz. Yani aslında piyasa iki nokta üçe kilitlendi ama iki nokta dört bekleyen de bayağı kurum vardı. Yani orası çok e, sıkıntılı değil ama bu çekirdek enflasyonun bir önceki e, okumaya göre bir tık artmış olması kötü. Yani enerji ve gıda fiyatları çıkartıldığında e, kalan kesim işte hizmetler sektörü ve konut oluyor daha çok. E, burada demek ki bir yavaşlama söz konusu değil, aşırı ısınma, fiyatlarda yükseliş devam ediyor demektir bu.
Tabii.
E, bunun, bu tablo kötü. E, bu tablodan şöyle bir e, durum ortaya çıkar. Fed demek ki en fazla yapsa yapsa yirmi beş baz puanlık bir kesinti yapacak e, diye bekleyebiliriz. Orta Doğu'daki gelişmeler kötüye giderse bu sefer Fed pas geçer mi acaba senaryosu da gündeme gelebilir. O yüzden bugün e, piyasalardan pek hayır beklememek <laughs> gerekebilir yani. En azından bugün için.
Hocam e, şimdi zaten hani günden güne bakmıyoruz da çok daha uzun vadeli, özellikle Bitcoin konusunda bunu hep e, öneriyoruz. Şimdi tabii ki şunu da söyleyebilir miyiz o zaman artık? Madem enflasyon ve özellikle dediğiniz gibi çekirdek enflasyon bu seviyedeyse resesyon korkuları da biraz ortadan kalkmıştır artık diyebilir miyiz?
Yok, o öyle hemen olacak bir şey <laughs> değil. Şimdi şöyle, yani bana sorarsanız Amerikan ekonomisi de E, iyi bir şey Amerika'dan gelecek gibi değil.
Bir yerden iyi bir şeyler arıyorum hocam.
Onu Çin tarafında konuşabiliriz, iyi bir şey konusunu.
Evet.
Şimdi resesyon korkusu bu kadarcık bir enflasyon artışıyla ortadan kalkmaz. E, resesyon çok daha derinlerde e, kökleri olan bir hadise. Dünyanın bütün likidite döngüsüyle de alakası olan bir hadise. E, şimdi Amerika'da e, bizim baktığımız göstergelerde önümüzde bir ekonomik kötüleşme e, görüyoruz. Yani bir sıkıntı olacağını e, görebiliyoruz. Resesyonu daha çok işsizlik rakamları e, öteleyebilir. Yani en azından vaktini daha e, öteye atabilir. Ha, bizim için resesyonun ötelenmiş olması biraz daha öteye en azından atılmasını e, işaret eder bu enflasyon rakamları. Yani ortadan kaldırmaz ama süreyi uzatır. Yani altı ay değil de bir sene sonra olması olasılığını e, arttırır. Bizim açımızdan o açıdan iyi ama asıl iyi haber olarak yani bugün çok fazla artık piyasalardan bu rakamlardan sonra pek e, performans e, beklemeyebiliriz. E, yani tabii bu türev tarafta olan işlemler işte shortları <laughs> patlatmak, longları patlatmak derken tuhaf hareketler olabilir. Çok volatil de olabilir ama e, bizim için asıl e, güzel haber gelecekse cumartesi günü Çin'den gelebilir. Yani on iki Ekim'de. Şimdi Çin bazı paketler açıkladı. Bu paketler iki üç gün Çin borsalarını böyle yüzde beş, yüzde on inanılmaz artışlara sürükledi. Son bir gün hariç. Yani kümülatifte bayağı üç gün üst üste yüzde on falan gidince Çin borsalarında acayip bir yükseliş oldu. Burada Çin'in ekonomisinin de bayağı kötüye gittiğini aslında gözlemliyoruz. Bankacılık sektörü kötüye gidiyor, emlak sektörü kötüye gidiyor. Yani orada da bir e, resesyon vari ve bütün dünyayı da içine alacak bir durgunluk aslında kendini gösteriyor. Ama Çin devleti şimdi buna bir el atma e, gerekliliği hissetti doğal olarak. Ve şimdi Maliye Bakanlığı çok büyük bir paket açıklayacak muhtemelen on iki Ekim'de, cumartesi günü. E, bu paketin de ekonomistler, yani Asya'yı takip eden ekonomistler e, bazı tahminlerde bulunuyorlar ve dört trilyon yuanla on trilyon yuan arasında olmasını bekliyorlar. Bu ne demek? dört trilyon yuan olduğu zaman beş yüz altmış milyar dolar civarında oluyor, yani alt bandı. on trilyon yuana kadar giderse bir nokta dört trilyon dolar oluyor ki bunlar işte çok güzel haberler olur piyasalar için. Yani bugünkü bu nahoş, yani çok kötü değil ama nahoş tabloyu en azından e, bir öteleyecek bir hareket olabilir. Bu da ne olacak? Çin devleti burada aslında e, para basma yapmayacak. Para basma yapsa çok daha iyi olurdu.
E, bir özel ve çok çok uzun vadeli, böyle otuz yıl vadeli falan tahviller çıkaracak. Bunları kendi bankalarına koyacak. Aslında satacak e, görüntüde ama onlardan aldığı likiditeyi de piyasalara verecek ve işte bankalara yeniden sermaye olarak ekleyecek vesaire. Aslında bir nevi tersten e, Q E yapmış gibi oluyor ama yani tam Q E yapsa, hani direkt mer- e, bankalardan ve Merkez Bankası'ndan işte e, Merkez Bankası bankalardan tahvil alıp direkt likidite verse e, daha da iyi olur. Muhtemelen o yola da gidebilirler sonuç itibariyle. Yani bir sonraki aşamada, bundan sonraki aşamada o yola da gidebilirler ama Q E yapmadıkları halde bir bir nokta dört trilyon dolara varan ya da bir trilyon dolar civarında bir adeta böyle bir ekonomik ateşleme paketi e, mali taraftan Çin'de gelirse e, bu piyasalar için olumlu olacaktır. Çünkü bunun bir benzerini iki bin yirmi ikinin sonu ve iki bin yirmi üçte Amerika Birleşik Devletleri yaptı. Yani çok aşırı bir devlet borçlanması, e, Çin kadar böyle uzun vadeli de değil. E, ama piyasalara da bu parayı yedirerek işte e, hem e, işsizliğin çok patlamasını engelledi hem de e, borsaları yukarı doğru götürmeyi başardı iki bin yirmi üç yılı boyunca. Çin şimdi bunun bir benzerini yapacak ve e, paket de dediğimiz gibi yarım trilyon dolar ila belki bir buçuk trilyon dolara kadar e, bir kapsamda olacak. Yani bunun ortalaması bir trilyon dolar bile olsa bence hiç fena olmaz ve e, piyasalarda bunu çok kötü algılamaz.
Tabii.
E, dediğim gibi bizim için aslında önemli olan şu anda e, bu İsrail ve İran arasındaki mevzu. Yani buradan bir çok kötü bir gol yemezse piyasalar aslında e, önümüzde fena değil. Hatta şunu bile düşünebiliriz. Diyelim ki çok karıştı Orta Doğu ve petrol fiyatları arttı vesaire ve işte borsalara kötü etki yaptı. Bunun üzerine bile hani Amerika'nın bu sefer devreye girip bir şeyler yapmak zorunda kalacağını bile düşünebiliriz. Yani piyasaların e, bozulması aslında daha e, olası olmayan seçenek. Yani bozulmaması bizim temkinli pozitif dediğimiz senaryo aslında hala kuvvetli olan senaryo.
Doğru.
İşte dediğim gibi belki birkaç aylığına bunu bozabilecek olan ne yazık ki Orta Doğu'daki bu e, çok nahoş gelişmeler. Umarız hiç kimse bir misilleme yapmaz. <laughs> Olaylar bu noktada kalır ama çok da e, şey değil yani muhtemelen bir şeyler olacak.
Tabii. Tabii. Yani şu da var hocam, bu zamana kadar da yani İran ve İsrail birbirlerine de aslında, hatta biraz daha İran belki frene basarak da gittiler. Yani bir danışıklı dövüş demeyeyim tam olarak ama ona da yakın bir durum da söz konusu. Yani İran'ın son füze saldırısında bile herkesi uyardığı artık biliniyor. Yani bakın ben şu saatte şunu şunu yapacağım, bu füzeleri göndereceğim dedi diye biliniyor. Bunu tabii daha çok konuşacağız hocam ama ben son olarak size Amerikan seçimlerini de sormak istiyorum. Yani bütün bu Orta Doğu'daki gelişmeler tabii ki bize onu unutturdu biraz da. Hatta Trump'ın e, bu anlamdaki son e, nasıl diyelim bahis sitelerinde öne geçmesi de Amerika'da ciddi şekilde tartışılmaya başlandı. Yani normal anket şirketleri mi yoksa internet üzerindeki para yatırılarak oy verilen, tabii ki sadece internet siteleri üzerinden değil, gerçek para yatırılarak, kripto para yatırılarak hatta e, oy verilen e, bahis siteleri üzerinden de ciddi bir e, nasıl diyelim tartışma dönüyor Amerika'da. Bu konudaki fikriniz nedir ki son olarak Trump'ın yüzde üçe kadar oranda öne geçtiğini de gördük.
Evet. Yani anketlere de çok güvenmiyorum açıkçası. Yani bir önceki işte Trump'ın kazandığı seçimde hiçbir anket Trump'ı önde göstermiyordu.
Evet.
Ee, şeyde de e, aslında şeye de çok güvenilmez. Yani e, bahis tarafına da. Çünkü eğer elinizde para gücü varsa bahiste kendinizi öndeymiş gibi göstertebilirsiniz.
Tabii.
Yani kendinize bahis oynayıp <laughs> oynatabilirsiniz çeşitli kaynaklardan. E, o yüzden e, gelişmelere bakmak lazım ve e, senaryoları değerlendirmek lazım. Yani kötü senaryo ne olur? İşte kripto piyasası için Kamala'nın seçilmesi kısa süreliğine bir kötülüğe yol açabilir. Yani bir şok oluşturabilir. E, Trump seçilirse evet kriptolar için çok da kötü olmaz ama dünya için ne olur? Yani kısa vadede kriptolar için kötü olmaz ama dünya için ne olur? Amerika için ne olur? Nereye gider? <laughs> Yani onlar da ayrı tartışma konuları. Yani kimin seçilmesi daha istikrarlı bir sonuç meydana getirir? Aslında bak, bana sorarsanız yani çok da bir şey fark etmeyecektir Kamala ya da Trump'ın seçilmesi.
Tabii.
Çünkü dünya bir istikrarsızlığa doğru mecburen gitmek durumunda. Bunu da neye bağlıyorum ben? Yani bu e, ortama girip de işte bir yayın yapmaya başladığımdan beri işte iki bin on bir on üç arası diyelim buna da e, benim tezim şu: dünya böyle tarihte dört beş defa görülen bir değişim yaşıyor. Yani para ekonomisinden sanayi tipi, fabrika tipi üretimden biz bilgi ekonomisine geçiyoruz. Dataya dayalı, daha çok böyle bilgisayarlara dayalı yeni bir hayat tarzına geçiyoruz ve bu çok sarsıntılı olacak bir hadise. Neden işte kripto varlıklar vesaire diyoruz? İşte bu eski düzenin e, ana e, rezerv parası dolar yerini yavaş yavaş dolar alternatifi varlıklara bırakacak. Altın, gümüş ve işte Bitcoin de bunlardan bir tanesi. Yani bu geçiş sürecinde maddi olarak çok zorluk yaşamamanız için bunları anlatıyoruz. Yani temel senaryo bu olduğu için hani Amerika'da aslında kimin iktidara geldiği çok da sonuçta çok da önemli olmayacaktır. Dünya başka başka istikrarsızlık dalgalarına doğru gidecek. İşte bu istikrarsızlık dalgaları e, yaşanırken ve gün geçtikçe de frekansı, bunun şiddeti artacakken işte maddi olarak çok büyük sıkıntılara girmemek için orta ve uzun vadede altın, gümüş, bitcoin ve işte altcoin'ler yatırımlarını düşünmek gerektiğini, yani bizim zaten temel felsefemiz bu.
Tabii.
E, o açıdan yaklaştığımızda aslında e, çok da önemi yok kimin kazandığının. Yani kısa vadede belki işte önemi olabilir. Orta ve uzun vadede aslında çok da bir önemi yok.
Evet, bizim Türk yatırımcı kitlesine de aslında o son cümleyi tam anlamıyla anlatamıyoruz biraz da. Yani herkes kısa <laughs> vade istiyor. Herkes bu ay sonuna beş kat on kat artacak bir coin var mı soruları eminim size benim de bana olandan da çok daha fazla geliyordur. Ama dediğiniz gibi gerçekten bu anlamda altın, gümüş, Bitcoin çok ciddi şekilde avantaj yaratıyor bu kısır döngüden çıkması adına insanların. Hocam son bir soru, çok kısa bir cevap rica ediyorum. Şimdi tabii varlık yönetim şirketlerinin de Amerikan seçimleriyle ilgili raporları var. Ve burada işte Trump kazanırsa kripto dünyasına verdiği destekten ötürü seksen bin doksan bin dolara belli bir sürede Bitcoin'in gidebileceği belirtiliyor. Ama Kamala kazanırsa, Kamala Harris kazanırsa da kırk bin dolara kadar bir düşüş. Bu çok fazla değil mi hocam? kırk bin dolar biraz abartı bir fiyat seviyesi değil mi sizce? Ama kısa bir cevap rica ediyorum sizden.
Ben açıkçası Kamala kazanırsa bir şok beklerim ama kırk bin dediğiniz gibi bence de fazla abartı bir senaryo.
Evet. Evet. Hocam çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için.
Ben çok teşekkür ederim.
Evet, Uzman Coin'de bir canlı yayının daha sonuna geldik. Amerika'da enflasyon verileri, Eylül ayına dair enflasyon verileri açıklandı ve düşmeye devam ediyor enflasyondaki artış diyebiliriz. yüzde iki buçuktan yüzde iki nokta dörde çekildi ama beklentilerde yüzde iki nokta üç civarındaydı. O yüzde sıfır nokta birlik fark tabii işin içinde dünyanın en büyük ekonomisi olduğu zaman çok daha fazla etkileyebiliyor piyasaları. Bitcoin altmış bin doların biraz daha üzerinde işlem görüyor şu an itibarıyla. Tabii önümüzdeki günlerde çok sıcak bir e, finans piyasası yaşayacağımız kesin. Haber akışları çok fazla olacak. Amerikan seçimleri, Orta Doğu'daki gelişmeler derken gerçekten sıcak bir gündem bizi bekliyor olacak ve biz de Uzmancoin olarak en küçük bir sıcak gelişmede, önemli gelişmede ekranlarımızın karşısında, ekranlarınızın karşısında yer almaya devam edeceğiz. Şimdilik herkese iyi günler diliyoruz.